İnsan yaşamının çok önemli kaynaklarından bir tanesi de su. Sakarya sokaklarına bütün billboardlarda suya ihtiyacım var sloganları var. Ama bunu hangi firmanın veya hangi kuruluşun astırdığı hiç belli değil. Biz de bunu merak ediyoruz. Halk54.com olarak bu billboard'un ilanların kimi verdiğinin peşine takıldık. Bakalım kim çıkacak?
Suya ihtiyacım var. Sakarya'da bugünlerde göze çarpan "Suya ihtiyacım var" billboardları herkeste merak uyandırdı. Üzerinde herhangi bir logo veya kurum adı bulunmayan görseller Sakaryalıların dikkatini çekti. Dünya üzerinde sıcaklıkların artması ve yağışların azalmasıyla birlikte suya ihtiyacın her geçen gün daha da arttığı aşikar. Sadece biz insanların değil, dünya üzerinde yaşayan tüm canlıların bizim gibi suya ihtiyacı var. Yaz aylarının yaklaşmasıyla su kullanımımız da artıyor. Suyun kullanımı esnasında bir damlasını bile boşa harcamamak tüm insanların en önemli görevleri arasında. Çocuklarımız ve geleceğimiz için her birey üzerine düşen görevi en iyi şekilde yerine getirmeli. Bu konuda billboardlarda yazan "Suya ihtiyacım var" yazıları şehirde mükemmel bir algı yarattı. Eminim ki bu yazıları gören herkes benim gibi gerçekten suya ne çok ihtiyacımız var diyordur kendi kendilerine. Suyu kullanırken bunu demek hiç aklımıza gelmiyor. Çünkü bize hep çok, bol ve hiç tükenmeyecekmiş gibi geliyor. Fakat eğer doğru kullanmazsak hayati öneme sahip kaynaklarımızın sonunu kendimiz getireceğiz. İnsanların suyun doğru kullanımına dair bilinçlenmesi için faydalı çalışmalar ilgili kurumlar tarafından yapılmakta. Son günlerde ortaya çıkan ve herkesin ilgisini çeken "Suya ihtiyacım var" görselleri 22 Mart Dünya Su Günü ile alakalı gerçekleştirilen bir proje gibi geldi bizlere. Bizim için hayati öneme sahip suyun tükenmemesi ve azalmaması için yapılan her işin arkasındayız. Su israfının engellemek adına atılan her adım tüm insanlık adına atılmış demektir.